Yedi.
Devam edebilirsiniz. Oraya da yedi deyin. yedi mi dediniz bilmiyorum.
Yedi dedim.
Tamam. Devam edin. Aşağı doğru dönüyorsunuz. Devam edin. Devam edin.
Buraya yedi dedim.
Devam, devam edin. Devam edin. Orada bir tane metaline yakın ha. Som, somun sekiz deyin oraya da. sekiz deyin somunun olduğu yere.
O şu, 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 o şu.
Ha. Evet, somun, evet. sekiz deyin oraya da. Hı hı.
Sekiz.
Devam edin. Biraz kilovoltu yükselteceğim. Bakın ne kadar güzel görünüyor mu? Şeyin altından geçiyor Yusuf Bey.
Evet.
Tamam. Devam edin. Devam edin. O köşeyi çizin. Nereden dönüyorsa tam şeyi, döngüsü.
Er, Erdal abi köşeye bir kalem at.
Evet, oraya bir çizin. Tam şeyinin mesafesini tam tayin etmek için kablonun.
Vay.
Ee, şimdi tekrar şeye, o somunlu olan bölgeye gelelim. Somunlu olan bölgeye gelelim. Somun,
Erdal abi şu bölge somunlu bölge.
somunlu bölgeye gelin. Somunlu bölgeye gelin. Tersine, tersine, tersine. Evet.
Şu bölge.
Devam edin, devam edin. Ben size dur, durun diyeceğim. Devam edin.
Şu.
O, o değil abi de.
Devam edin. Biraz daha devam edin.
Bir, bir Yusuf bak. Şu şurada dön, dönüş var.
Tamam.
Dönüş işaretleyeceğim.
Hı, tamam. Orada durun. Ya biraz daha alın istiyorsanız Yusuf Bey.
Şuraya işaretleyeceğim.
Biraz daha alın.
Tamam, bir işaret koysun, hemen alacağız.
Tam o. Heh. Okey. Kaleminiz ama görünmüyor şu anda. Neredesiniz? Kaleminiz görünmüyor.
Kalemin ucunda metal var ama.
Erdal abi orada kalabilir o. Şurayı içeri alayım hafifçe.
Hı, tamam. Şimdi print edelim.
Heh. Burayı print edersek. Oh.